Evet muhtarım, yaklaşık 15 yıldır Ahiler Barajı'nın yapımıyla ilgili çalışmalarınız var. Ancak bu 15 yıldan sonra yani geldiğimiz noktada sanıyorum barajın yapımı durduruldu. Daha şu anda yapılmıyor. Nedir bu barajın durumu şu an? Yani
Buradaki olacak bir baraj bütün tüm Pamukova köylerine yarayacak bir şey su.
Kaç köye basılacak buradan?
Proje yani. En az 20 köye basılacak yani.
Kaç dönüm arazi sulanacak?
Kaç dönüm? 20 bin dönümü geçik. Dekar yani.
20 bin dekara
Tabii geçik. Aynen.
Peki şu anda ne aşamada? Ne diyorlar?
Ne aşamada?
Yani ne oldu?
Şu anda aşaması maşaması her konusu bitti. Bütün zemin etüdü metüdü hepsi bitti. İş kaldı şeye, ihaleye. İhalede de yüksek diyorlar maliyeti. Yüksek olduğundan dolayı maliyet yüksek. Beklesin az daha. Askıda şu anda. Askıda. Şimdi diyor Çerkeşli Göleti'ne verelim suyu. İki sudan bağlayalım diyorlar.
Çerkeşli Göleti nereye bağlı? Bilecik Değil mi?
Bilecik'e bağlı. Bilecik tamam. Bilecik'e iki sudan bağlayıp oraya diye depolama yapalım. Oradan diyor Çerkeşli Göleti'ne verelim. Çerkeşli Göleti'nden sebe. Vereceksin de şimdi yarın su bitti. Bittiği anda ne olacak? Banayı kapatacaklar. Biz gene susuz. Bir mağdur olduk. Tekrar mağdur olacağız değil mi? Kışın daha fazla oluyor. Burada adam götürecek şekilde şey var. Geçemezsin buradan yani arabayla geçemezsin.
Yani Ahiler Barajı yapılmış olsa ne kadar su tutulacak burada?
Valla 14-15 milyon küp su tutulacak. 75 metre yüksekliği var.
75 metre.
75, 27 metrede 30 metrede derinliği var, 105 metre. Su motoru kullanmayacak, mazot kullanmayacak, herhangi bir şey kullanmayacak. Cazibeli sulama. Gelecek kartı takacak, suyunu alacak. Para peşin, bunda şeyi yoktur. Zaten veresi yok.
Evet.
Para toplama derdi olmayacak. Yani burada çok büyük büyük katkı yapacak yani burası. 40-50 bin lira dönümü o zaman.
Evet.
30 lira, 40 lira. Dönümü maliyet düşüyor tabii çok.
Yani o zaman bayağı düşüyor.
Çok çok düşüyor hem de. Geçen de şeyler geldi. Eskişehir DSİ Müdürü geldi. Bizim Sakarya DSİ Müdürü toplantı yaptık Pamukova'da.
Ne dedi?
İki suyu bağlayalım. Tamam iki suyu bağlayacaksın. Oradan dedi depolama olacak. Çerkeşli Göleti'ne verelim. Çerkeşli Göleti'nden tekrar bize verecekler. Sulanmayan üst kotalar değil. Zaten buradan benim üst kotalar da sulanacak. Her taraf sulanacak. Sulanmaya yer kalmayacak. Kaç? 11 milyon küp su var orada. 10 milyon küp su topluyor orası. O yarın bittiğinde kapatacaklar bizim bana. Ne olacak dedim. Kapatamazlar diyor. Nasıl kapatamaz dedim. Kapatır. Sen, o zaman dedim iki suyu bağlıyorsun, iki sudan verin bana. Tamam verin o zaman yapın kabul. Yok oradan veremeyiz. Şimdi üst kotaları o şeyin Bilecik'in, İznik'in, Bursa'nın yani üst dağ köyler var ya, dağ köylerine suyu vereceklermiş. Orada pompacıları kaldıracaklar. Onlara veriyorsun da bana niye vermiyorsun dedim. O zaman bana benim suyumdan dedim. Ayırın benim suyumu. 18 litre su var. 18 litre suyun dedim. 6 litresi onların, 12 litresi bizim. Ayırın bölün tamam suyumuzu verin bize. Yok işte olmazdı. Ben dedim kabul etmiyorum. Köylüler benim kabul etmiyor lan. Kabul etmiyorlar. Bilecikler itirazda bulunmuyor.
Bizim mahallemizin tamamı bundan yararlanacak. Üstelik sulanmayan arazilerimiz, şu anda sulanmayan arazilerimiz var. Bunlar da sulanacak. Ne olacak? Hem vatandaş ucuz sulayacak. Devlet olarak bir sürü sulama birliğimiz elektrik parası ödüyor. Bu elektrik parasından kurtulacak. Şimdi şu anda pompalar elektrikle basıyor suyu. Bu pompalar bu barajdan direkt kapalı sistem geldiği zaman su direkt pompalar devre dışı kalacak.
Yani cazibeli sulama sistemi dediğimiz, evet.
Cazibe olacak kapalı sistem.
Yani basınç olacak. Basınç olduğu için de elektriğe gerek kalmayacak mı diyorsun?
Kalmayacak elektriğe. Şimdi elektriğe gerek kalmayacak. Vatandaş sulama birliği bizim su paralarının toplamında büyük zorluk çekiyor. Örnek olarak. Hem vatandaş direkt peşin olarak kart basacak. Kartlı sistem olacak. Parasını peşin verecek, ödeyecek. Para toplama derdi olmayacak. Evet, sulama birliğimiz bilmiyorum ama en az 300-400 milyar elektrik şeyinden tasarruf etmiş oldu. Dolayısıyla çevremizdeki sulanmayan yerler sulanacak. Hem elektrik parasından kurtulacağız hem de üretim artacak, kalite artacak. Bize denilen orada dediler ki barajınızın her şeyi bitti. Şu anda ihale safhasında. Gerisini devletimizin yapacağı hizmet kalıyor geri, ihale kalıyor.
Ne zamandır ihale safhasında?
Hemen hemen 200 senedir ihale safhasında bekliyor yani. Her şey bitti projesi.
Peki maliyeti ne kadar buranın?
Vallahi bize söylenen 300-400 milyon diyorlar yani trilyon eski hesabına trilyon diyelim.
Trilyon.
300-400 milyon deniyor maliyet.
Pamukova Ziraat Odası Başkanı Yaşar Ulukaya. Bu barajın yapılması tüm Pamukova için çok önemli. Bu hem tarımsal sulama hem de içme suyu olarak kullanılacak Pamukova ve mahallelerimizde. Şimdi bunun siyasilerimizin bu konuya daha ağırlık vermelerini istiyoruz biz. Şimdi bize söylenen bu suyun tamamını Çerkeşli Göleti'ne, Osmanlı'ya, Bilecik'e bağlı Çerkeşli Göleti'ne akıtalım. Buradan size de su verelim. Şu anda Çerkeşli Göleti kendi kendine yeterli bir durumda değil. Şu anda kurumuş durumda. Bize nasıl su verilecek burada? Eğer bu gölet, bizim baraj burada yapılırsa hem üretimimiz 2-3 misli artacak hem de elektrikten, mazottan üreticimizin çok büyük bir menfaati karı olacak. Şimdi bizim bu baraj yapıldığı takdirde Akçay Barajı kadar önemli. Bizim için çok önemli yani. En büyük ikinci barajlardan biri olacak. Hemen hemen 20 bin dönüm dekar alanı sulama amaçlı kullanacağız. Motorsuz, ceyransız sulama kendi halinde.
Yani boruların içinden mi gidecek?
Evet, şimdi basınçlı olarak gidecek. Belirli yerlerden, kapaklardan üreticimiz buradasını işte vanasını açtığı zaman direkt tarlasını sulayabilecek. Hiçbir şey yapmadan.
Yani hiçbir motor falan kurulmayacak.
Yok yok, evet, hiç kurulmayacak. Motor falan kurulmayacak.
Şu anda Ahiler Mahallesi'nde Metin Ataoğlu üretici, üzüm üreticisi aynı zamanda. Onunla beraberiz.
Evet.
Bu bağ kaç dönüm?
Yaklaşık 12 dönüm.
Üzüm bağınız var.
Evet.
Peki buranın sulamasını nasıl yapıyorsunuz?
Su kanalı yaklaşık 400 metre aşağı tarafta. Oradan su motoruyla suyu yukarı bağa veriyoruz. Fakat rakım irtifa yüksek olduğundan dolayı su motoru sürekli arıza yapıyor. Cazibeli sistem olmuş olsa, barajımız olmuş olsa,
Yani Ahiler Barajı faaliyette olsaydı ne olurdu?
evet, o zaman hiçbir şeyle uğraşmayacaktık. Su motoruyla, mazotla işte getir götür yapmayacağız su motorunu. Vanayı açacağız. Sulamamızı rahat bir şekilde yapacağız.
Pamukova ilçesi Ahiler Mahallesi Karataş Tepe mevkiindeyiz şu anda. Bulunduğumuz yer zirve bir nokta. Ahiler'e yapılacak barajın su dolum seviyesinin en son noktası burası. Aşağıya doğru baktığımızda şu alan olduğu gibi eğer Ahiler Barajı faaliyete geçerse, yapılırsa olduğu gibi suyla dolacak. Bu bağlantı noktaları var burada, taş dikmişler. Şurada hemen yan tarafta işaretini koymuşlar. Buradan karşı tarafta tepede bulunan beyaz taşa kadar olan noktayı olduğu gibi suyla dolacak. Yani 14 milyon küp, 15 milyon metreküp su bu alanda tutulacak ve daha sonra buradan yaklaşık 15-20 köye sulama göletinden su verilecek, barajdan su verilecek.